Türker Ertürk ile Gündem.
Fırat Kalkanı Harekatı başlayalı ve Suriye'ye davullu zurnalı girişimizin üzerinden tam 6 ay geçti ama ancak 20 kilometre gidebildik ve Elbap'a varabildik. Verdiğimiz şehit sayısı 70'i geçti. Yaralı sayısını ve ekonomimize getirdiği ağır masrafları ise henüz bilmiyoruz. Kelimenin tam anlamıyla başarısızız denebilir. Nasıl başarılı olsunlar ki? Savaş silahla değil, insanla kazanılır. Fırat Kalkanı Harekatı'nda görevli yüzbaşı rütbesinde bölük komutanısınız. Askerinizi ne için savaştıkları konusunda nasıl inandıracak, motive edecek ve yüreklendireceksiniz? Her şeyden önce siz inanmıyorsunuz ki. Fırat Kalkanı başladığı gün söyledik. Yanlış adamlarla doğru şeyler yapılamaz diye. Türkiye güneyden PKK uzantısı olan PYD ile kuşatılmak istemiyor ve Akdeniz'e uzatılmak istenen koridoru engellemek istiyorsa Suriye merkezi hükümeti ile işbirliği yapmalıydı. Özgür Suriye Ordusu denen teröristlerle, canilerle ve çapulcularla değil. Ne yazık ki ülkemiz Mart 2011'de başlayan emperyalizmin Suriye'deki vekalet savaşına odun taşıdı. Beşar Esad'ı yıkmak için dünyanın her tarafından getirilen radikal İslamcı ruh hastalarına Suudi Arabistan ve Katar'la birlikte destek verdi. Bu gerçek bütün dünya tarafından biliniyor, yazılıyor ve kayıt altında. Ayrıca IŞİD'in petrol ticaretinde ülkemizdeki iktidar başrolü oynadı. Türkiye emperyalizmin bu insanlık dışı kirli savaşına destek vermeseydi Suriye'de merkezi hükümet zayıflamaz, kuzeyde Türklere ve Araplara karşı etnik arındırma yapılamaz, kantonlar yani Cizre, Kobani, Afrin birleştirilemez ve koridor için uygun zemin oluşturulamazdı. Diğer taraftan ülkemiz teröre boğulmaz ve içinde resmi rakamlarla 35 bin teröristi barındıran 3,5 milyonu aşkın Suriyeli sığınmacı ülkemize doluşmazdı. Demem o ki Fırat Kalkanı Harekatı'na başlanmasının nedeni iktidarın Suriye konusunda yaptığı affedilemez, hatta yargı önünde hesap vermeyi gerektiren fahiş hatalarıdır. Bu hatalardan tamamen değil, belki ama kısmen 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında dönüldü. Çünkü darbe girişimi önceden haberi alınarak kontrollü hale getirilse de arkasında ABD'nin olduğu görüldü. İşte bu yüzden Rusya'ya doğru savrulduk.
Rusya ile 15 Kasım 2015'te Rus savaş uçağının düşürülmesi sırasında bozulan ilişkiler tam 7 ay sonra Haziran 2016'da özür dilenmesi ve arkasından 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında düzeltilmişti düzeltilmesine ama bir türlü eski halini almıyordu. Rusya Türkiye'ye karşı koyduğu ambargoların hepsini de kaldırmıyordu. Çünkü Putin Tayyip Erdoğan'a güvenmiyordu. Tayyip Erdoğan da Rusları ve Putin'i sevmiyordu. Rusları sevmemek, hatta Ruslara domuz gözüyle bakmak biraz Osmanlı tarihinden, biraz Soğuk Savaş döneminden geliyordu. Ama çoğunlukla Erdoğan'ın da içinden yetiştiği siyasal İslamcı ideoloji en çok Batı tarafından kullanılmasına rağmen Batı'yı sever, Ruslardan nefret ederdi. Siyasal İslamcılarımızın sevdikleri ama kullanıldıkları Batı, önce İngiltere, Birinci Dünya Savaşı öncesi ve sırasında Almanya, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tamamen Amerika Birleşik Devletleri oldu. Yani Tayyip Erdoğan Rusların yanına mecburiyetten gitti. Ama gönlü Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Bunu Amerika Birleşik Devletleri'ne de hissettiriyordu. 20 Ocak 2017'de Trump'ın göreve gelmesiyle birlikte meraklı ve umutlu bekleyiş başladı. En sonunda beklenen de gerçekleşti ve 8 Şubat'ta Trump Erdoğan'ı aradı. Trump Suriye konusunda yapılacaklar için CIA başkanını sana gönderiyorum, harekatı planlayın demiş olmalı ki ertesi günü CIA başkanı Mike Pompeo ilk yurt dışı ziyaretini yapmak üzere Türkiye'ye geldi. Uluslararası hukuka uygun normal işler planlanacak olsa Dışişleri veya Savunma Bakanı'nı gönderirdi. Ama gizli kapaklı işler planlanacaktı. Trump, IŞİD'le mücadele kapsamında Elbap'ta bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Rakka'ya yönelmesini istiyordu. Halbuki ülkemizin çıkarları gereği müteakip askeri hedef Menbiç olmalıydı. Ama bunu ABD uygun görmüyordu. İşte bu ortamda geldi CIA Başkanı Pompeo. Putin liderliğindeki Rusya, Tayyip Erdoğan'ın epeydir ikili oynadığının farkındaydı. O nedenle PKK ve PYD'nin Rusya'nın terör listesinde olmadığını deklare etti. Moskova'daki PYD bürosunu açık tutmaya devam etti. Suriyeli Kürtleri Amerika'nın kucağına atmamak için Astana'da Kürtlere özellik veren anayasa teklifini ortaya attı.
Ruslar Trump ve Erdoğan arasındaki telefon görüşmelerini dinlemişlerdi. Suriye işini kotarmaya gelen Pompeo'nun Türkiye'ye geldiği gün 9 Şubat 2017'de düğmeye bastılar ve Elbap'ta bulunan Türk Birliği'ne hava saldırısı yapıldı. 3 şehit verdik, 11 askerimiz de yaralandı. Ruslar yanlışlıkla oldu deseler de bu Türkiye'ye karşı çok açık bir gözdağıydı. Yanlışlar yapmaya ve ikili oynamaya devam edersen çok zarar görürsün demek istiyordu Ruslar.
Radio Anatolia.
Evet, gençlerimiz Suriye'de boş yere ölüyorlar. Sorumlusu bugün ülkemizi gayri anayasal ve gayri hukuki olarak yöneten iktidar iradesidir. Ülkemiz her geçen gün bir önceki günü aradığımız çok açık bir felakete doğru ilerliyor. Şimdi bu irade bizden diktatörlük yetkisi istiyor. Günümüzden 400 yıl önce yaşamış ünlü filozof Descartes, "Düşünüyorum öyleyse varım" diyor. Descartes'tan 300 yıl sonra, günümüzden ise yaklaşık 100 yıl önce Albert Camus çıkıyor. Düşüncesini eyleme çeviren, itiraz eden, baş kaldıran ve hayır diyen insandır diyerek insanlığın gelişiminde çağdaş insanın geldiği çizgiyi ifade ediyor. Evet, çağdaş insan kendisine sunulanı şüpheyle karşılayan, anlayan, hiçbir soncul olmadan analiz eden, sorgulayan, kimseye biat etmeyen, ez cümle çağdaş düşünme işlemi yapan ve bunu eyleme çevirerek hayır demesini bilen insandır.
Türker Ertürk'ün hazırlayıp sunduğu Gündem programını dinlediniz.